SAYKON, SAYKON MİNİ MİX modelimiz. Otomatik ve manuel çalıştırma modlu cihazımız. Türk lirasını attım. İçinde şüpheli para var. Sahte de bu şekilde şüphelenip alıyorsunuz. Başlatta devam ediyorsunuz. dokuz bin yedi yüz otuz lira paramız var. Burada da paranın dağılımlarını görebilirsiniz ve adetlerini. Bunu şüphelendiği için bir daha atıyorum. Yine şüphelendi bize. Tekrar bir şans daha verelim. Daha bunu almama gerek yok. Ülke tuşuyla Euro'ya geçelim. Euro'ya da T L gibi karışık sayar. Dolar para birimini adet sayar. Sterlin para birimini adet sayar. Toplamını vermez. altmış üç adet olduğunu belirtir. Toplamını vermez. Sadece T L ve Euro'da toplamını verir. Aynı zamanda cihazımızda ses ikaz özelliği vardır. Ses seslidir aynı zamanda.
Uyarı açık. elli üç adet. Toplam değer dokuz bin yedi yüz otuz.
Bu şekilde şüpheli paramızı atıyoruz.
Sahte para.
Bekletelim.
Sahte para.
İster var isterseniz kapatabilirsiniz burada.